Selamun aleyküm değerli takipçilerim. Hacer'in Köy Hayatı kanalına hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz. Nasılsınız? İnşallah iyisinizdir. Sağlığınız, saatiniz yerindedir. Bizler de soracak olursanız değerli takipçilerim, bizler de çok şükür iyiyiz. Sabahleyin sekizde kalktık. Şahin'le Aksaray'a gittik arkadaşlar. Aksaray'da ne iş gördünüz diyeceksiniz. Dişçiye gittim arkadaşlar. Ağzımın filmini çektirdim. Ondan sonra C D yaptırttırdım. Demişti ya dahiliye doktoru. <coughs> Ondan sonra Nazlı halamın kontrolü vardı. Daha şeyde göz bölümünde. Muayene yaptırdım arkadaşlar. İlaçlarını aldık. Ondan sonra benim beyin cerrahisinde sıram vardı. Beyin cerrahisine girdim. Son bir aydır arkadaşlar sürekli başım ağrıyor böyle. Acayip derecede, yani dinmek nedir bilmiyor. Sıra aldım, muayene oldum. Ayın yirmi sekizine akşam saat sekizi yirmi geçe M R'a gireceğim arkadaşlar. Ondan sonra nörolojiye sıra al dedi. Göster dedi şeyini dedi, M R sonuçlarını dedi. Hemen sıramı aldım arkadaşlar. Ayın onuna, birinci ayın onuna. Ondan sonra kulak burun boğazı da talep bırakmıştım. O da denk geldi. Ayın onuna aynı güne, biri on buçuk, biri on bir buçuk muydu, yirmi miydi o arada arkadaşlar. Yani <coughs> sıramda denk geldi. Hepsi de peş peşe denk geldi. İyi oldu. Sıralarımı aldım arkadaşlar. Ben bu ultrasonumu bir çekineyim, aman M R sonucumu alayım. Ondan sonra bir haftada çıkıyor zaten. Bu ayın yirmi beşi. Bugün ayın yirmi beşi. Girecek ayın onuna kadar anca dirkene sonuçlarımı alırım. Giderim nörolojiye, gösteririm arkadaşlar. İnşallah her şeyi hayırlısıyla hallolacak. Kulak burun boğazdan da aldım. O da dediğim gibi ayın onunda arkadaşlar. Ona da gideceğim. Orada sonucumu alacağım. Diş sonuçlarımı, kulak burun boğaz sonuçlarımı hepsini dahiliye doktoruma göstereceğim. Ona göre hap tedavisine başlayacaklar. Sizler de biliyorsunuz. Boğazımdaki şişlikte kis oluştuğu için buraları istemişti. Yani talep bırakınca dönüş sağlıyorlar.
Şu sıralar bir hastanelerle bir uğraşalım bakalım bir. Neyse arkadaşlar ben şeye gidiyorum. BİM'e. BİM'de çekime izin verirlerse çekerim, vermezlerse çekmem. Görüşürüz. Biraz eksikler var arkadaşlar evde, onları alacağım. Merhaba canlar. Ben geldim eve ama soluk soluğa kaldım inanın. Yoruldum. Motorsuzluk böyle zor işte. Şahin de Aksaray'dan gelince uyudu arkadaşlar. Onu da uyandırmak istemedim. Yazık çocuk yoruldu. Yol gitti geldi dirkene ezildi. Şöyle sizlere aldıklarımı bir çekeyim arkadaşlar. Şöyle iki bidon yağ aldım canlar. Birisi iki yüz elli beş lira, birisi iki yüz seksen dokuz lira. İkisinin de arasındaki fark ne ben de onu anlamadım. Kullanınca farkı görürüz. Ondan sonracığıma şöyle kendime bir ekmek aldım arkadaşlar. Doktor söylemişti Hacer diyet ekmeği diye. Bakalım bir faydaları ne. Şöyle iki tane evimizde bezimiz bitti arkadaşlar. Bayağıdır da almıyordum. Evdekileri kullanıyordum. Onlar da iyice kendinden geçtiydi. Oh, iki tane bez aldım. Şöyle bolca makarna aldım arkadaşlar. Geçen ay aldıydım işte. Şimdiye kadar hem yedik hem gittiğimiz yerlere götürdüm gittim dirkene. Evimizde makarnamız kalmadı. Böyle üç tane spagetti aldım canlar. beş tane de şundan aldım. Bu da bize bayağı bir gider. Ondan sonra canlar, onu en son göstereceğim, o sürpriz. Şöyle bir tane ketçap aldım. Ketçabımız bitmişti. Ondan sonra şöyle yine diyeceksiniz Hacer zararlı maddeleri alma, ama Allah biliyor canlar, ben almak istemiyorum ama Ramazan bunsuz yemek yemiyor. Yoruldum vallahi. Ondan sonra gelen giden oluyor arkadaşlar. Şöyle şekerli vanilin aldım. Kabartma tozu aldım. Bu da şekerli vanilin. üç pakette onlardan aldım arkadaşlar. Şöyle yine bir çuvala makarna. Kaç tane? iki, dört, altı, üç tane de evde var. yedi, sekiz, dokuz. Bir tane de şöyle pirinç aldım. Vazgeçilmezimiz. Bir de arkadaşlar şu bardaklarım bittiydi. Küçük bardaktan da ben çay içemiyorum. Kendime şöyle bir bardak aldım altılı. Geçen de bunun düzünü aldıydım. İnce bellisinden Ramazan içmiyor. Normalinden de ben içemiyorum arkadaşlar. <clears throat> Şöyle bir gelen giden olduğunda canlar şöyle yıkayayım tertemiz. Yerine yerleştireyim. Kullanacağım bunları çünkü. Şöyle. Öbür bardaklarımızdan da çok az kaldı arkadaşlar. Ama bu da ne kadar güzel ve şık, görüyor musunuz? Ben seviyorum böyle bardaklar arkadaşlar. Ramazan içmez de ben severim. Bak şimdi bir çay demleyeyim. Onunla bir güzel bir içeyim. Aksaray'dan geldiğimizde zaten arkadaşlar Ramazan bayat ekmekler vardı. Onları kızartmış. Onlarla kahvaltı yapacağımışmış. Tüp bitmiş. Sobanın üstünde kızartıyormuşmuş. Ondan sonra Şahin geldi. Şahin'den geldik işte. Hemen gitti Şahin bir tüp değişti geldi ablaları. Ondan sonra büyüğümüz bitmiş. Küçüğümüz de bayağı oldu biteli. Bir de şöyle kendime arkadaşlar, hani şöyle uzandığımda neye gittiğimde üşüyorum. O yüzden kendime çift kişilik örtü aldım. Gidiyorum geliyorum gözüm takılıyor arkadaşlar. Kaç gündür de alamıyordum işte. Şöyle hoşuma da gidiyordu yani. Görüyor musunuz? Fiyatına şok olacaksınız yani gerçekten. Kullanışlı. İyi. Ben böyle ince şeyleri severim arkadaşlar. Hı, ben bunu geceleyin kullanırım. Ben zaten hiç battaniye olsun, yorgan olsun örtünmem arkadaşlar. Bir de kendime şöyle battaniye aldım. Çift kişilik. Ama nasıl iyi, pamuk pamuk. Hı. Bunu şuraya alayım arkadaşlar. Fiyatı da iki yüz on beş T L. Aksaray'dan gelirken ekmek almaya girdiğimizde alacaktım arkadaşlar onu. Onda Şahin her şeyini ıvıra zıvıra para harcıyorsunuz dedi. Onun yanında da almadım. Aslında aldığımda vallahi arkadaşlar hiç ıvır zıvır değil gerçekten. Yani hep ev ihtiyacı. Geliri gideri şunu şunu derkene inanın arkadaşlar şu aldığım bütün şu aldığım malzemeler bin yüz on beş lira tuttu. Zaten iki yüz elli beş lira yağın birisi, iki yüz seksen dokuz lira da birisi. Zaten bunlar tuttu altı yüz lira. altı yüz mü? Yalan olmasın, o civarda bir şey tuttu. Ben şunları yerine kaldırayım arkadaşlar. Yavaş yavaş.
Kollarımın canı neyim durdu BİM'den gelen adir. Motorum da daha servisten çıkmadı arkadaşlar. Ona da kinikiyorum bir yandan. Adam üç günlük yapılacak maddeyi tam bir aydır süründürüyor. Bugün kaç? on günü geçti. Yani yapılacak bir şeysi de yok. Sadece beynine elektrik gitmiyor. Şu ekmeği de alayım arkadaşlar. Şuraya koyayım. Kendime bir kahve mi yaparım, bir çay mı yaparım? Vallahi yağ aldığım iyi oluyor arkadaşlar. Bizim evde sürekli yağ gidiyor. Bir de gelen giden olunca pastasıydı, böreğiydi, yemeğiydi, çorbasıydı derken her şeyin başına yağ, tuz, gaz, biber gidiyor. Biliyorsunuz biz bayanların işi evde yemek, çorba, bulgur, şu şu. Allah ne verdiyse pişiriyor, kurtarıyor, yiyor, içiyor diyen, diyen hesabı öyle bir zaman geçiyor. Hani öyle bir film var ya, öyle bir zaman geçer ki. Onun gibi zamanın ne ara geçtiğini inanın bilmiyor. Akşama da yemeğimiz yok arkadaşlar. Ne pişecek ona da bir bilgim yok. Akşam da diyorum ya, paketli makarna pişirdi Ramazan. Ondan sonra onunla yedik içtik. Hı. Şurada dursun arkadaşlar, elimin altında kullanılıyor. Şunu aralı da yemin ederim arkadaşlar on, on beş gün mü yirmi gün mü ne oldu? O da yani sonuna gelmiş. Şuna çekeyim. Bunları da oraya yerine alayım arkadaşlar. Bunu şuraya şöyle sızsın, iyice bir sızsın arkadaşlar. Çünkü yağ çok pahalı. Ne kadar idareli de kullansam bir şekilde bitiyor. Temizlik ürünlerimiz olsun, sağımız olsun, solumuz olsun arkadaşlar. Onların da hepsi vardı evde. Onları da almadım.
Hepinize çok çok teşekkür ederim. Hepinizden Allah razı olsun izlediğiniz, izlediğiniz için, bol bol destek gittiğiniz için, bol bol yorumlar yaptığınız için. Ben bunları alıyorsam arkadaşlar sizlerin sayesinde alıyorum gerçekten. Yani bir kadın olaraktan evime katkımın olması beni çok mutlu ediyor. Yemin ederim bunlar da sizlerin sayesinde. Hepinize minnettarım. Allah razı olsun hepinizden. Gerçekten Rabbim ne muradınız ne dileğiniz varsa versin, yerine getirsin inşallah. Çoluğunuzun çocuğunuzun ayağına taş, gözüne yaş değdirmesin inşallah. Hepinizden Allah razı olsun değerli takipçilerim. Sizler varsınız ki bizler varız. Bizler varız ki sizler izliyorsunuz. Ben bu YouTube'u açmadan önce hiç böyle olacağımı zannetmiyordum arkadaşlar. Ben iki lafı bir araya getirip konuşamazdım. Tömbeydim, salaktım diyen hesabı. Yani kendime hakaret etmiyorum ama demek ki bazı görenler öyle görüyormuşmuş beni. Tömbe olaraktan, salak olaraktan. Hani insan seslenmeyince kalbi kırılmasın diye alttan alınca demek ki karşısındaki salak oluyor. Kendisi uyanık oluyormuş. Ben de kendimi böyle bir ortama atınca canlar, insanların ne olduğunu, kimin ne olduğunu, kimin benim mesela akrabalarım olsun, eşim olsun, dostum olsun, nasıl bir çevrem olduğunu gözüm açıldı. Hepsini de tek tek gördüm. Yani konuşulacak çok laf var arkadaşlar, çok denilecek laf var da işte yeri değil, zamanı değil. Burası hiçbir zamanı değil. Yani hepsinden aldım nohumu. Diller bizim burada. Hepsinden Allah razı olsun. Gerçekten yani çok belli ettiler kendilerini. O yüzden hiçbir şey demiyorum. Kimin ne olduğunu gerçekten kendileri çok iyi gösterdi yani. Yani ben YouTube çekerken arkadaşlar benim oğlanlar çıkmıyor biliyorsunuz. Yemek yerken olsun, kahvaltı yaparken olsun. Ondan sonra onlar hiç çıkmıyorlar. Çocuklar çıkmıyor yani. Onlar çıkmayınca ben de zorundan onları kollarından tutup da sündürüp de ille çıkacaksınız, görüneceksiniz. Ben de biraz ilerleyeyim, ben de biraz çok kazanayım demiyorum. Onların bu şeysine saygı duyuyorum arkadaşlar. Bazen işte benimle beraber Ramazan çıkıyor, sohbet ediyor. Ramazan'ın da sohbetini seviyorlar gerçekten. O yüzden hiç kimseye hiçbir şey demiyorum. Hepsinden Allah razı olsun gerçekten. Yani kimin ne olduğunu hep tek tek gösterdiler bana bu videolarımda.
Şimdi hani şöyle bir laf var biliyor musunuz arkadaşlar? Ben video çekerken aman beni çekme kocam kızar. Aman beni çekme babam kızar. Aman beni çekme annem kızar. Şöyleydi böyleydi diyorlar ya. Geride dönüyorlar, kendileri video açıyor ya. En çok da kocalarına öne sürüyorlar mesela bu video konusunda olsun, çekme eşim kızar, oğlum kızar, kızım kızar diyerekten böyle kendilerini öne sürüyorlar. Geride dönüyorlar, kendileri tek tek kanal açıyorlar. O zaman kocalarınız kızmıyor da, aileniz kızmıyor da siz video çektikten sonra videonun karşısında eşinle çekiyor. Yani benim kanalımda çıkmayabilirsin, söyleyebilirsin, ben çıkmak istemiyorum diyebilirsiniz. Ben saygı duyarım, çekmem yani. Hiç kimseye zorla çekmem. Ondan sonra arkadaşlar böyle kendileri de biraz video çekmeye başlıyorlar. Kendilerine bir şey yapmaya çalışıyorlar. O yüzden hepsinden Allah razı olsun. Benim sevenlerim, benim sayanlarım, yetmiş yedi yabancı kat insanlar. Hepinizden Allah razı olsun gerçekten. Hepinize ne diyeceğimi bilmiyorum. Allah razı olsun hepinizden. Rabbim ne muradınız, ne dileğiniz varsa yerine getirsin inşallah. Askerde olan oğlanlarınız varsa Rabbim kazadan beladan esirgesin. Evli olan kızlarınız varsa Rabbim kaderlerini güzel yazsın. Kendinizin bir isteği, bir dileği varsa Rabbim yerine getirsin inşallah. Gerçekten arkadaşlar bunu canı gönülden diyorum sizlere. Yani bu yüzlekçe olsun, yani yalakalık olsun gibisine değil. Gerçekten yani bunu içimden gelerekten dua ediyorum sizlere. Allah razı olsun hepinizden. Ben de şimdi kahve suyu yapayım arkadaşlar. Şuraya oturayım güzelce bir kahvemi içeyim. Bir kafam yerine gelsin. İnanın hastaneden geldim mi kafam kendinde hiç olmuyor. Ağrı böyle bir başımda. Başımdaki ağrı gitmiyor. Ben aldıklarımı yerine yerleştirdim arkadaşlar. Bardaklarımı da biraz bulaşığım var. iki üç parça. Makinede yok. Boş makine. Onları da elimde yıkayayım. Yerine döndüreyim. Kahvemi yapayım. Kahvemi yaptıktan sonra sohbetimize devam ederiz. Değerli takipçilerimiz. Suyumu koydum arkadaşlar. Kahvemi yapayım. İçeyim. Kendime bir geleyim ben bir. Önce bir şurayı şöyle bir usulca bir yavaşça bir toplayayım. Şahin uyanınca da bir şeyler isterse yaparım. İçer arkadaşlar. Karnını burnunu doyurdu. Yattı.
Arkadaşlar genellikle Şahin askere ne zaman gidiyor diye soran takipçilerim var. Çok güzel yorumlarını alıyorum. Hepsinden Allah razı olsun. Şahin'in askere gitme tarihi arkadaşlar ikinci ayın altısında belli olacak. Daha şu an belli değil. Yani gelmek isteyen geliyor. Giderken gelmek isteyen giderken gelir. Yani bizim burada kimisi kabul ediyor arkadaşlar, kimisi kabul etmiyor. O yüzden buyurun, kapım herkese açık. Gelin, oturalım, yiyelim, içelim. Gerçekten canı gönülden diyorum. Hani benim ilk oğlum gidiyor. Benim her zaman hevesimdeydi. Şahin'imin her şeysini, Duran'ımın her şeysini dört dörtlük yapıp askerine göndermek arkadaşlar. O da bir vatan yuvası, ana kucağı. Ne kadar da kendi evi kadar da olmasa oraya gitmek, görmek, yapmak zorunda. Sağlık durumu açısından her zaman iyi olduğu sürece yani oraya gidilecek. <coughs> Bir de yorumlarda belirtmişsiniz arkadaşlar. Çok eski demode ne şeyleriniz var. Neydi ya arkadaşlar, unuttum vallahi. Geleneksel yöreleriniz var diye. Gerçekten öyle. Bu yıllar öncesi yani askere giderken olsun, başka bir şey, başka durumlarda olsun arkadaşlar. Asker yoklaması yapılır bizim burada. Asker yoklamasında da işte getirirlerse hediye, getirmezlerse çocuğun cebine harçlık koyarlar. O harçlığın karşılığı da zamanı geldiğinde, askerden geldiğinde hediye olarak bizden gider. Hiç önemli değil vallahi. Ben istediği kadar isteyen gelsin, isteyen, canı isteyen gelsin, kapım açık. Dört dörtlükte elimden geldiği kadarıyla da o gün Allah'tan bir mani olmazsa dağıtmaya çalışacağım arkadaşlar. Çünkü benim iki oğlum var. İkisi de benim için her şeyden önemli. Her şeyden. Benim kendi sağlığımdan daha çok önemliler. Vallahi canlar ben sütüne içemiyorum bunu gerçekten. Bu bana daha iyi geliyor. Bunu içtim mi gözüm açılıyor. Başımın ağrısı bile gidiyor. Bunu bir takipçim getirdiydi. İki taneydi arkadaşlar. İkisi de bitti. İkisi bitti. Bu üçüncü. Yalan olmasın. Şu da içindeki bittikçe BİM'den alıyorum, dokuyorum arkadaşlar. Öyle kullanıyorum. Yani daha bu doluydu yani. Bunun ikisini bir verdiydi. İçi bitti. Bunun içine iki kere daha döktüm ben. Duran da çok seviyor bu kahveyi.
Şahin çok nadir içer. İyice canı istemezse içmez. Bir de arkadaşlar ben geçen bazlama yaptım yengeme. Biliyorsunuz. Yengem görümcem dedi, şuradan dedi tüplü sacını al gel de dedi. Çarşı etmeyenden iyice osandık dedi. Bazlama yapalım da dedi. Yiyelim çoluğuna çocuğuna dedi. O gün dedi börek mörek yaparak çayla neyim dedi içerek dedi. Börek de yaptırmadım arkadaşlar. Yumurta böreği yaptırdık. Hani soğan olsun, başka patates olsun onlardan yaptırmadım. Geri dönmüşler meseleye. Sürekli benim kanalımda senin kardeşin evi var da öbür kardeşin niye kirada oturuyor? Mesela o kardeşin evine gidiyorsun da, yengenin evine gidiyorsun da öbür yengenin evine niye gitmiyorsun? Bilmediğiniz çok şeyler var. Ailevi sorunları her şeyi burada ortaya dokunmaz arkadaşlar. Yani ben bunu açık açık vermiyorsam vardır bir sebebi. Benim kardeşimin hatırını sayarım ben. Benim kardeşim, yani kardeşimin hatırını sayarım. Ben onu evine gideceğim arkadaşlar. Yeni kanal açtığında. Ondan sonra düğüne gideceğim dedi. Vat dedi, zurt dedi, zart dedi. Yani gelmek deme, gelme demeye getirir gibi. Ben de şöyle kendimce düşündüm arkadaşlar. O öyle diyorsa ben de onun evine gider miyim? Gitmem. Ama kardeşime her zaman kapım açık, buyursun gelsin. Yesin, içsin, kalksın gitsin. Gerçekten bazı şeyleri bilmiyorsunuz arkadaşlar. Bazı problemleri, bazı sorunları bilmiyorsunuz. Sürekli yani orada yeğenlerim var. Niye gitmiyor, niye gelmiyor, niye görünmüyorlar sende, niye gelip gitmiyorlar demeyin artık bana. Ben çünkü bıktım o konulardan, o laflardan. Bir de yani onun kanalını izliyorsanız arkadaşlar orada kalın. Yani gelip benim kanalımda şöyleydi böyleydi demeyin. Hiçbir kimsenin hiçbir kanalının adını benim sayfamda geçirmeyin. İzliyor musunuz? Allah razı olsun. Yorum yapıyor musunuz? Allah razı olsun. Yani bana yaptığınız yorum olsun, izlenme olsun ayrı. Ona yaptığınız izlenme yorum olsun ayrı. Her şeyi iyi günde ve kötü günde, her şey kötü günde belli olur. Hı. İyilikte, kötülükte, her şey iyilikte, kötülükte belli olur. O yüzden arkadaşlar benim kimseyle dargınlığım, kırgınlığım, küslüklüğüm yok. Kırgınım evet. Benim orada üç tane yeğenim, bir tane de kardeşim var.
Yeğenlere hala bilirse, kardeşim abla bilirse her zaman kapım açık arkadaşlar. Ben hiç kimsenin evine zorla gidip de kapısına omuzlayıp da evine girip de oturacak kadar gerizekalı değilim. Bakarım notuna. Ondan sonra ayağımı çekerim arkadaşlar. Kim olursa olsun. Kim bana zarar veriyorsa, kim benim hakkımda kötü düşünüyorsa, kim benim ayağımın altını deşip benim çoluğuma çocuğuma pisliklik yapıyorsa Allah da onları döndürür, dolandırır, kendi ayağının altında bulur. O yüzden hiç gerek yok. Yani kafa ağrıtmayalım, kafamız da ağrımasın, kafanız da ağrımasın. Herkes yerinde sağ olsun canlar. Onu bilirim, onu derim ben. Yağımız da bu ara son damlasına kadar sızdı arkadaşlar. Ben böyle yaparım. Hiçbir tane yani çöpe gitmez. İçinde hiçbir tane görüyor musunuz? Böyle sızdırırım. Şahin? Duran sen misin? Aferin sana. Yani anlatmak istediğim, beni anladınız, anlayanlar anladı. Anlamak istemeyenler, tekrar tekrar sormak isteyenler arkadaşlar, bende hiçbir cevap yok. Kesinlikle. Hiçbirinizin kalbini kırmak istemiyorum. Gerçekten hiçbirinizin de kötü olmak istemiyorum. Gerçekten Allah razı olsun hepinizden. Yani izliyorsunuz, yorum yapıyorsunuz, beğeni yapıyorsunuz. Hepinizden Allah razı olsun. Ama gerçekten bir de şöyle bir şey var canlar. Ailevi sorunlarına hiçbir zaman derinlere girmeyin, çıkamazsınız. Biz, siz bizi izliyorsunuz, siz anlatıyorsunuz, biz eleştiriyor diyorsunuz da dibini delene kadar da soruyorsunuz arkadaşlar. Sormayın, sormayın. Herkesin ailevi sorunu kendini ilgilendirir. Sizin hiç mi ailevi sorununuz yok? Hiç mi kardeşinizle küs değilsiniz, bacınızla küs değilsiniz, görümcelerinizle küs değilsiniz, kaynananızla küs değilsiniz? Bir takmışsınız kaynanan senin videolara niye çıkmıyor, küsmüşsünüz. Küs değil arkadaşlar. Benim evime misafir gelsin. Benim kaynanam benim evime gelir. Onun evine misafir gelsin, beni çağırır. Müsait olduğum zaman ben oraya giderim. Küs değil. Hiç kimseyle küslüğüm de yok, kırgınlığım da yok, dostluğum da yok. İki kişiden hariç. Ölürlerse ölülerine, ölürsem ölüme. Hiçbir zaman. Onlar da kendilerini çok iyi bilirler. Anlatmaya gerek yok. Neyse arkadaşlar, ben kahvemi yaptım. Kahvemi içeyim. Ondan sonra şöyle mutfakta toplanacak bir masamın üstü var arkadaşlar. Yıkanacak iki üç parça bulaşığım var. Onları da yıkayayım.
İlerleyen saatlerde görüşürüz demeye kalmamış arkadaşlar. Bayağı ilerlemiştik biz yani. Konuşma açıldıkça açılıyor, açıldıkça açılıyor. Öyle diyeyim sizlere. Bugünlük de videomuz bu kadar olsun. Hoşça kalın, dostça kalın. Allah'a emanet olun. Bir sonraki videolarımızda görüşmek, buluşmak dileğiyle. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Büyüklerimizin ellerinden, küçüklerimizin gözlerinden öperiz. Herkeslere hayırlı akşamlar. Kendinize, sağlığınıza çok çok dikkat edin. Allah'ıma emanet olun. Hayırlı akşamlar canlar.